Oyun kural kitapçığında VAR'ın karışacağı dört tane net pozisyon var. dört tane. VAR bu dört pozisyonda devreye girecek yüzde yüz. on yedi tane kural kitapçığı var ya hocam. Onun sonunda protokol, ilkeler, uygulamalar ve yöntemler kısmında ilkeler bölümünde VAR'ın neye karışacağı açıklanmış. Bakın arkadaşlar, burada gösteriyoruz, herkes bilsin ya. Kural kitapçığı diyor ki video yardımcı hakem yani VAR aşağıdakiler ile ilgili olarak açık ve bariz hata ya da gözden kaçan ciddi olay olduğunda hakeme yardımcı olabilecek bir maç görevlisidir. Bakın arkadaşlar ne demiş? Demiş ki burada açık ve bariz bir hata. Gözden kaçan ciddi bir olayda ne yapıyor? Maçın görevlisi VAR'a gidiyor. Bakın arkadaşlar, öyle şu yorumcular kafadan sallıyor. VAR'ın alanında değil. VAR'ın alanı belli arkadaşlar. VAR'ın dört tane alanı var. Bakın hemen burada oyun kural kitapçığına yazmış. bir. Gol, gol değil. iki. Penaltı, penaltı değil. üç. Doğrudan kırmızı kart. İkinci sarı kart ya da ihtar değil durumlarında. dört. Yanlış kimlik tespitinde. İçerisinde aşağıda açıklamış. Bu dört madde bakın arkadaşlar. Bir pozisyonun gol olup olmadığında, penaltı olup ya da olmadığında, direkt kırmızı kart, sarı kart mı olacak, kırmızı kart mı olacak? Bunda ve yanlış kimlik tespitinde. Hani diyor ya bu hafta diyor ya penaltıya VAR girmemezdi. Ne demek giremez ya? VAR işte. Diyor ki golün öncesinde faul, offside. Offside'a bakmaz bakın. Ama gol olursa offside'a bakar. Faule bakmaz VAR. İşte bakın bunlara bakmaz. Bak offside'a bakmaz, faule bakmaz, ele bakmaz, bakmaz. Ama gol oluşum aşamasında veya gol atılırken hücum takımı tarafından yapılan ihlaller, elle oynama, faul, offside. Bak faulü inceleyemez. Evet ama gol olursa faul sonucunda pozisyon gol oldu, o zaman hakem VAR'a gider. Offside'dır, gol olmuştur, hakem VAR'a gider. Elle oynanmıştır ama gol oldu. Elle oynandı, gol oldu. Hakem VAR'a gider arkadaşlar. Evet, penaltı olayında hakem VAR'a gitmek zorunda. yüzde yüz arkadaşlar. Elle oynandı, rakip faul yaptı, bir şey yaptı. Penaltı olduğu zaman hakem VAR'a gider. Yok elle oynadı, VAR alanı dışında. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Penaltı durumlarının tamamı VAR'a gider. Bakın ne diyor hemen içerikte. Diyor ki penaltı oluşum aşamasında hücum takımı tarafından yapılan ihlal, elle oynama, faul, offside. Ama nedir? Penaltı oluşursa. Bakın normalde ele bakmıyor, offside'a bakmıyor, faul'e bakmıyor ama ceza sahasının içinde penaltılık durum. Ne oldu? Hemen bakıyor arkadaşlar. Verilmeyen penaltı kararında, yanlış verilen penaltı kararında, İhlalin yeri ceza alanı mı dışında mı? Olay öncesinde topun oyunda oluşu ya da olmayışı. Bak bunlara VAR bakıyor arkadaşlar. Kırmızı kart olaylarında direkt kırmızı kartta. İkinci sarı ya da ihtar değil. Bu durumlarda da VAR devreye girer arkadaşlar. Nedir? Bariz gol atma şansının engellenmesi. Düşürdün. Hakem bir şey vermedi. VAR hemen çağıracak. Hakem VAR'a gidecek ya da. Niye VAR'a gitmekten korkuyorsun ya? Bu bir hata değil ki. Göremezsin. Anlık pozisyonları görebiliyor muyuz arkadaşlar? Göremiyoruz. Hata değil. VAR'a gitmekten korkma sevgili hakem arkadaşım. Korkma. Ciddi faullü oyunda. Ya da kontrolsüz. Hani kontrolsüz faullü sarı kart veriyor ya da kırmızı kart. İşte bak burada da VAR'a giriyor. Diyor ki o VAR'ın alanı değil. Ne demek değil ya? VAR'ın alanı işte ya. Şiddetli hareket, ısırma veya başka birine tükürme. Bir futbolcu iddia ediyor tükürme. Ya kulakla konuş. Arkadaşlar tükürme olayını gördünüz mü? Söyle ya. Zor bir şey değil ya. Sana kolaylık olsun diye geldi bu VAR. Evet, saldırgan, aşağılayıcı veya küfürlü hareketlerde bulunmak. Burada da kırmızı kart gösterildiği zaman VAR devreye girer. Son olarak yanlış kimlik tespitinde kırmızı ya da sarı kartta hakemin bir ihlali cezalandırması veya ihlali yapan cezalandırılan tarafından yanlış oyuncuya bir sarı veya kırmızı kart verilmesi halinde ihlalde bulunan kişinin kim olduğu incelenebilir. Burada da VAR devreye girer. Bir gol, penaltı olayı veya doğrudan kırmızı kart ile ilgili olmadıkça fiili ihlalin kendisi incelenmez. Yani bu olay eğer bir penaltı, bir e, gol ya da doğrudan kırmızı kartla ilgili olmaksa bakılmaz diyor. Ama bir gol olduysa ya da işte bir penaltı olduysa ya da doğrudan kırmızı kart olduysa diyor ne çağıracaksın ya. Ya baktın pozisyonu bilmiyorsun değil mi ya? Göremedin. Ya kulaklık var ya. Söyle ya Kaan hocam şuna bakar mısın? Tayfun hocam sana zahmet şu pozisyonu bir incele. Bana bir döner misin hemen? Baksınlar ya. Çekinmeyin ya. Yani VAR'a gitmekten korkmayın arkadaşlar. İnsanları rahatlatın. Ve doğruyu bulun. Adaletli olun. Adaletli olun ki maçların zevki artsın. Bakın gördüğünüz gibi VAR'ın alanlarını anlattık.